Bu can kurtaranların yanında burada denize giriyorum. Bu belediyenin verdiği bu muhteşem hizmetten yararlanıyorum. Muhteşem robotlar var burada. Boğulma olayı olsa bile kimse boğulmaz. Bu can kurtaran olaylar muhteşem. Çok ileri derecede. Burada zaman zaman insanlar boğulma tehlikesi geçiriyor. Bu robot can kurtaranlar aniden müdahale ediyor ve boğulma olayı sıfıra iniyor. Geçen yüzerken bir tane çocuk boğuluyordu. Hemen robot geldi. Robota koyduk, çıkarttık. Robotun yaptığı hizmet boğulma şekli sıfıra iniyor yani. Robotlar belediyenin getirdiği bu verdiği bu hizmet muhteşem.
Yani yaz sezonunun artmasıyla turistlerin de gelip yoğun bir sezon oluyor ve denizlerde yoğunluk oluyor, kalabalık oluyor. Böyle acil bir durum çıktığında saniyelik müdahaleler çok kritik olabiliyor. Bence çok güzel, çok yerinde ve harika bir uygulama olmuş. Büyükşehir Belediye'mizi çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum bu uygulamadan dolayı.